Şimdi Ömer Güran bir ses kaydı paylaşmış. Tabii ne olduğunu bilmiyorum. Şu an ilk defa ekranda vereceğim ya, inşallah küfür müfür yoktur.
Tabii.
Dün bir tane ses kaydı yayınladım.
Olsun artık.
Özür dileyip, özür dileyip kaldırdım sonra.
Ya.
Bakalım neymiş.
Evet. Hani e, Güranlara karşı oda aç diyordu. Ben de ona yani hani artık bunun bir anlamı kalmadı. Mahkeme bitti, kararını verdi diyordum. Sonra bu böyle bana biraz soğuk yaptı son dönem. Yani benim gözaltına alınmadan bir ay öncesinden bahsediyorum. Ee,
Oya'dan bahsediyorsunuz değil mi?
hayır. Saadet Hanım.
Ha.
Kiminle konuştu o?
Saadet mi istiyordu sizin aileye karşı oda açmanızı ısrarla?
Kim?
Evet.
Hmm.
Çünkü ben artık o bıraktım ya meseleyi. Çünkü niye bıraktım? Mahkemeler kararını verdi hani. Na, daha ne yapayım? Dedim Güranlarla ben karşılıklı Telloğulları, Seferoğulları odası mı döndüreyim dedim. Yani hani saçma bir boyut olur artık. Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Çünkü mahkeme bitti. Hani e, zaten istinaf sürecinde iki e, şey bir gece açtım istinafta. Bir de e, on bir kişinin yargılanması iki gün iki kez oldu. Bir de onu da açtım. Hani artık gerek yok çünkü konuşulacak konu yok falan filan. Bana, bana biraz soğuk yaptı bu konudan dolayı. Hani ben öyle ya açmıyorum diye falan. Sonra bu benim şey Saraçhane'ye çıkmamdan sonrasında bir odaya katıldı, aynı şunu söylüyor.
Eski bu, eski.
Evet, bu Saraçhane, yani Temmuz a-, o ayında zaten konuşulmuş.
Evet. Evet. Saadet Hanım'la o zamanlar aramız bozuktu biliyorsanız.
Tarih şu. Evet, tarih şu üç Temmuz, e, yazıyor. üç Temmuz on altı yirmi beşte, e, Twitter üzerinden konuşmuş, e, bir kişiyle ve o kişi de ses kaydı almış.
Hı hı.
Yani Güranlara yakın demek biri. E, orada da hani işte Saadet Hanım'la bozuşma hikayesini anlatmış.
Hı hı. Evet.
Saadet Hanım'ın oda açtırdığını iddia etmiş falan ama yani ben çok zannetmiyorum hani Güranlara karşı bir oda açın falan, e, diyeceğini, ki bu işte de bu kadar, e, uğraşacağını da düşünmüyorum ama, e, tabii burada Saadet Hanım'ı biraz hedef al-, alınmış bir ses kaydı.
O dönem. Evet. Evet.
E, aslında Ömer Güran Saadet Hanım'la işte Maral Savaşı'nı yeniden, e, savaşını diyorum, tartışmasını yeniden kızıştırmak istiyor.
Yani şu anda Heh, heh, aynen. Evet, ben de onu anladım şimdi. Eski e, zaten e, Saadet Hanım'la e, Maral'ın arasında bir de Ebruli arasında benim bildiğim bir mahkeme süreci var. Yani bir dava süreci var.
Evet.
E, bunu şimdi ortaya ataraktan hani işte ortaya çıkarttık. Bu gizli değil ki zaten, bunları biliyoruz. Bunlardan biz bahsetmiyoruz. Yani Ömer Güran eğer bunu çıkarttıysa ortaya, bu değil problem olan. Problem olan o Nurcan hesabını, Nurcan Kod adlı Fatma Daş'ın Cumhurbaşkanı Başdanışmanına, Maral Hanım'a, sizlere, bizlere burada yaptığı hakaretlerden, bel altı hakaretlerden, Panelden aldığını söyleyerekten kişisel bilgileri saçmaktan, biz bunlardan bahsediyoruz. Maral Hanım'la Saadet Hanım arasında geçen o tartışmadan bahsetmiyoruz. Ona karşı bunu mu koyuyorsun buraya yani?
Hatta iddiaya göre de Ömer Güran'la arası oldukça iyiydi. Onda Mustafa Demir'i de, avukat Mustafa Demir de, e, bir olay vardı. Ben Ömer Güran'a söyledim. Onlar görüşüyorlardı. Kaldırttı Ömer Güran diye de, e, açıkladı.
Evet. Evet.
Sizin de ses kaydı sizin kanalda da var.
Paylaştım. Hı hı.
Space odasındaki o itiraf. E, aynı zamanda, e, Onur Akdağ'dan ve Oya'dan bilgi aldığını iddia eden yine ses kayıtlarındaki iddialarda yer alan kişiden bahsediyoruz, Ömer Güran.
Evet.
Bunu da sana <laughs> böyle detaylı bir şekilde anlatalım.
Evet.
Çok iyi tanıyorsun.
Aracıymış Ömer. Hepsinden haberi varmış. Ayrıca Mustafa Demir diyor ki Adnan Bey için, yani Nevzat'ın avukatı Adnan Bey için e, kötü bir yorum yapmış şey Nurcan. Ondan sonra Mustafa Demir ulaşmış Ömer'e, demiş ki söyle onu kaldırsın. Onu kaldırtmış. Saadet Hanım da oradan soruyor. Dedi ki bize ettiği hakaretleri niye kaldırtmadınız? Tek tık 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 etti, karşı karşısında kaldı.
Evet.
Yani sonra da sesi titredi zaten. Zaten biz alacağımızı aldık oradan. Hani senin e, Nurcan'la, yani Nurcan da demeyelim artık da, Fatma Daş'la bir bağlantın yoktu. Tanımıyordun. Ömer aracıymış işte. Ömer'e söylemişsin. Ömer de söylemiş, kaldırttırmış. E şimdi bu yorumda da söylüyor Ömer. Kefil olmuş Fatma Daş'a. Hani Güranlar'la bir alakası yoktu? Hepinizin birbirinizden haberi var. Sonra
Bir de şey var, yani Mustafa Bey demiş ya ben kötü yorumu kaldırttım. Tamam da Nurcan'ın yaptığı iyi yorum hiç yoktu ki.
evet. Ama Adnan Bey'e olanı kaldırtıyor.
Sizin Nurcan'ı kaldırtmanız lazım.
Adnan Bey'e. E, Saadet Hanım'a söylenenleri niye kaldırmadın? Maral Hanım'a söylenenleri niye kaldırmadın? Onların, onlara söylenenler zoruna gitmemiş. Saadet Hanım'a ya da Maral Hanım'a, özellikle Saadet Hanım'a diyeyim, şimdi Maral Hanım'a da demeyeyim. Saadet Hanım'a söylenen kötü kelimelerin hiçbirisi zoruna gitmemiş. Adnan Bey'e söylenen zoruna gitmiş. Bakalım daha neler duyacağız.
Vallahi bakalım daha neler olacak. Bu gemi daha çok su alacağa benziyor. E, şimdi Ömer Güran bir ses kaydı yayınladı, e, kendince.
Hı. Önceki.
Tabii şey de tabii hani ben birazcık benim öngörüm de geçtiğimiz günlerde söyledim ama dedim ya bunlar Nurcan'la hepsi görüşmüş. E, Ebru'li de şeyde görüşmüş yani, e, Maral'da araları iyiymiş aslında.
Evet.
Sohbet etmişler, etmişler, etmişler. Sonra bir yerde ters düşüp aslında deşifre hareketi başlamış. Ya da kendini koruma modeline, korumaya geçtiler. Hani bu deşifre olacak, rezil olmayalım da demiş olabilirler. Bu benim kendi, e, fikirlerim, öngörülerim diyeyim, analizim. Öyle olmaya da bilir. E, fakat hani Ömer Güran da bunlardan biri, Güranlar da bunlardan biri.
Evet.
Herkes kendini temize almaya çalışıyor. En iyisini Onur yaptı. Onur tatile çıktı. E, tatile çıkınca, e, insanlar unutur diye geçiyor aslında belli bir süre.
Ee,
Sosyal medyaya girmezsem bu unutulur diye geçiyor. O sen dönünce sana hatırlatacağız. Ben de bir tatile gideceğim hafta sonu.
e tabii mecbur tatil.
on gün dönünce yine hatırlatacağım falan ona. Ee, <laughs> falan hatırlatmaya devam edeceğiz. Umarım, e, gerçekten herkes aklanır. Gerçekten bir avukatın onunla bir ilişkisi yoktur. Çünkü bu ülke için çok kötü bir şeydir. Bir hukukçunun yasa dışı yollarla bilgi sağlıyor olması.
Ee, umarım yani bunların hepsi birer yalandan ibarettir e, demek isterdim. Ama <laughs> çok da öyle olduğunu da düşünmüyoruz. Çünkü ses kayıtları bize çok farklı bir konu var.
Valla o ses kayıtlarının çıkmış olabilme yeri hakkında kafamda ciddi bir tahmin var ama şimdi dillendirmeyeyim onu. Tahmin edebiliyorum ama özelden size söylerim ben Mustafa.
Değil mi? Çok enteresan. Bakalım nereden geldi, nereye gidiyor? Hikaye nereye evrilecek? Hepimizin merak ettiği konular başında.